Maalesef e, şunu söylemek durumundayım. E, Türkçedeki Anadolu sözcüğünün kökeninin e, ana artı dolu gibi hayali etimolojilerle en ufak bilgisi yok. E, bu Alp artı oğlan eşittir Apollon ya da e, amma uzun eşittir Amazon veya ne yaygara, ne, ne yaygara, Niagara, Niagara şelalesi kastediliyor. E, bunlar ve e, sonuçta hepsinin üzerinde ana artı dolu eşittir Anadolu e, türev, türetme denemesi. Bunlar tamamen uydurma. Bunların e, bilimle, gerçeklikle, tarihle, tarihsel linguistik ile uzaktan yakından en ufak bilgisi yok. Türkler Anadolu'ya gelmeden çok önce, on birinci yüzyıldan, bin yetmiş bir Malazgirt Muharebesi'nden çok çok önce, iki bin yıl kadar önce eski Yunanca'da Anatole sözcüğü mevcuttu. Genel olarak bu, daha spesifik olarak güneşin doğduğu yön veya yer anlamına geliyordu. Ee, Yunanca ana, üst veya yukarı, kato, alt veya aşağı. Anatello, doğmak, yükselmek demek. Buradan güneşin doğduğu yer, yani doğu, yani Anatole sözcüğü türüyor. Hemen şunu söyleyeyim ki bu sadece Yunanca'ya özgü değil. Latince levo, keza doğmak, yükselmek, Levant yani güneşin doğduğu yer aynı şekilde türüyor. Gene Latince orior, doğmak, ortaya çıkmak, başlamak, Orient, hani oryantalizm sözcüğünün de kökünde yer alan gene şark anlamında Orient, gene buradan türüyor. Aramice'de Midnah, keza yükselmek, doğmak, parlamak anlamına gelen Denah'tan türüyor ve gene doğu anlamına geliyor. İbranice Zarah, yükselmek, doğmak, parlamak, doğu anlamına gelen, şark anlamına gelen Mizrah buradan türüyor. Yani Midnah, Mizrah, Orient, Levant ve Anatole. Bunların hepsi yönler içinde doğu yönü, güneşin doğduğu taraf anlamına geliyor.
Anadolu sözcüğünün ilk defa eski Yunan'da genel olarak Anatolia sözcüğünün Anatole, Anatolikon, Anatolis vesaire gibi türevleriyle ilk defa eski Yunan'da genel olarak doğu yönünü kastetmek için kullanıldığını görüyoruz. Buradan Roma'ya geçiyor. İlk defa iki yüz seksen dört üç yüz beş arasında hüküm süren Roma İmparatoru Diokletianus, İmparatorluğu çeşitli diyakozluklara ayırıyor ve özel olarak Küçük Asya'yı kastetmeksizin bu diyakozluklardan birinin adını Anatolis diyakozluğu, yani Doğu diyakozluğu olarak koyuyor. Dediğim gibi burada özel olarak bugünkü anlamıyla Anadolu veya Küçük Asya değil, genel olarak Şark kastedilmekte. Diokletianus'tan sonra üç yüz altı üç yüz otuz yedi arasında hüküm süren Roma İmparatoru birinci Konstantin ya da Hristiyanlığı legalize etmesiyle ünlü olan Büyük Konstantin, keza prefektür dediği birimler, büyük eyalet valilikleri yaratıyor, yaratıyor. Her birini bir pretorun yönetimine veriyor ve bunlardan bir tanesi de keza Anatolis prefektürü, yani bununla Doğu prefektürü kastediliyor. Trakya'dan Mısır'a kadar uzanan bütün Doğu eyaletlerini kapsıyor. Ancak ve ancak yedinci yüzyılda diğer Doğu eyaletleri kaybedildikten ve Bizans'ın Doğu toprakları Küçük Asya ile aşağı yukarı sınırlandıktan sonradır ki artık İmparatorluğun Anatolis Doğu bölümü dendiğinde bugünkü anlamıyla Anadolu üç aşağı beş yukarı anlaşılmaya başlıyor. Bu çerçevede bir yeni vilayet veya eyalet valilikleri organizasyonuna gidildiğinde Orta Anadolu'yu, Konya ve çevresini kapsayan eyaletin adı Anatolikon Tema, yani Doğu vilayeti veya Şark vilayeti oluyor. Ee, buradan Anatole, eski Yunanca'daki Anatole sözcüğü Orta Çağ'da Latince Anatolia biçimini alıyor ve buradan da e, çeşitli Avrupa dillerine ve çağdaş Türkçe biçimi olan Anadolu'ya geçiyor.
Ee, insan isimlerine de yansıyor. Mesela iki yüz seksen üçte ölen bir aziz var, Hristiyan azizi Anadolu'da. Ladikli Anatolius, yani Ladik'ten Anadolulu. Adamın ismi Anatolius, yani Anadolulu diye anılıyor. Keza Konstantinopolisli bir aziz var. Konstantinopolisli Anatolius. Gene ismi, özel ismi e, Aziz Anatolius. E, dört yüz elli sekizde ölüyor ve aslında Konstantinopolis'in ilk patriği. E, isimlerine de Anadolu'nun, Anatoli, Anatole'nin Anadolulu anlamında Anatolius olarak yansıdığını görüyoruz ki, mesela Slav dillerindeki erkek ismi olan Anatoli ya da Fransızca'da erkek ismi olan Anatol, mesela ünlü romancı Anatole France'ın adında olduğu gibi keza hep buradan türüyor. Dolayısıyla aslında tarihsel gerçek ve etimoloji son derece açık. Bu daha milattan önceki yüzyıllarda eski Yunan'da, diyelim Atina'da, e, şarka genel olarak atıfta bulunmak için kullanılmaya başlanmış bir deyim. Oradan Roma'ya geçiyor, oradan Doğu Roma'ya ve Bizans'a geçiyor. Öyle ki oradan da Arap coğrafyacılarına geçiyor. Mesela onuncu yüzyılın ünlü Arap coğrafyası, coğrafyacılarından İbn el-Fakih'e baktığımızda, onun eserlerine baktığımızda Bizans'ın Orta Anadolu'daki Anatolikon temasını bu adla, bu adı zikrederek tarif ettiğini görüyoruz. Bilmiyorum, bu etimolojik ve tarihsel gerçekler karşısında Anadolu sözcüğünün hala ana artı doludan türediğinde ısrar etmek mümkün müdür?